Merhaba, ben İnşaat Yüksek Mühendisi Ebru Kahraman Güneri. Bu videomuzda Prota'da yeni özelliğimiz olan perde ve döşeme kalınlıklarının TS500 ve TBDY 2018'e uygun olacak şekilde belirlenmesi anlatılacaktır. Bu videoda mevcut bir yapı kullanılacaktır. Öncelikle döşeme kalınlık kontrolünü inceleyelim isterseniz. Bildiğiniz üzere TS500'de tek doğrultuda ve çift doğrultuda çalışan ve konsol döşemeler için minimum kalınlık kontrolü yapılması gerektiğini söylemektedir. Bu şartlar neler? İsterseniz öncelikle onları inceleyelim. Tek doğrultuda çalışan plaklar için birkaç tane sınır şart belirlenmiş. Bu maddede görebilirsiniz. Maddelerden birinde basit mesnetli ve tek açıklık döşemelerde 1/25, sürekli döşemelerde 1/30, konsol döşemelerde 1/12 gibi şart belirtilmektedir. Çift doğrultuda çalışan döşemeler için iki doğrultuda çalışan kirişli döşemelerin kalınlığı denklem 11'den az olamaz denilmektedir. Öncelikle plan görünümüne gelip bir döşemede özelliklere tıklayalım. Döşeme kalınlığının belirten şartlara göre doğru hesaplanması için öncelikle döşeme tipinin doğru bir şekilde belirlenmesi gereklidir. Aynı zamanda bu döşeme tipleri moment katsayısı yöntemi hesabı için de önemlidir. ProtaStructure'da döşeme tiplerini belirlemediğiniz sürece tip 1 olarak varsayılan olarak tanımlanacaktır. Bu bölümden tipleri döşeme sürekliliklerine göre tanımlayabilirsiniz isterseniz tek tek. Ancak bu işlem büyük projelerde oldukça zahmetli olacağından döşeme tiplerini otomatik olarak belirleyebileceğimiz bir buton bulunmaktadır. Model sekmesinden döşeme tiplerini belirle butonuna tıkladığınızda bir arayüz açılacaktır. Bu bölümden sürekli kabul edebilecek minimum kenar kapsamı oranını belirlemeniz gereklidir. Sınırları %50 ile %100 arasında değişmesi önemlidir. Varsayılan olarak %70 olarak program tarafından getirilmektedir bu alana. İlk seçeneği seçtiğinizce yalnızca seçilen döşemelerin tiplerini belirler. İkinci seçenekte kattaki tüm döşemelerin tiplerini belirler. Üçüncü seçenekte ise modeldeki tüm döşemelerin tiplerini belirler. Biz kattaki tüm döşemelerin tiplerini belirleyerek devam edelim. Tamam butonuna tıkladığınızda bir arayüz açılacak. Bu arayüzde kattaki toplam döşeme sayınız, tipleri belirlenemeyen yani kenar adedi 4'ten farklı olan döşemelerinizin etiketleri ve tipleri belirlenen ve tipleri de yanında bu şekilde gösterilir. Örneğin D125 döşememiz tip 2 konumundaymış. Belirlenen döşemelerimiz bu şekilde listelenir. İsterseniz bu bölümden yazdır diyerek de rapor halinde bu tipleri sunabilirsiniz. Tamam butonuna tıklayalım.
Düzenle bölümüne gelip isterseniz döşeme kalınlık kontrolünü nasıl yaptığımızı inceleyelim. Düzenle bölümünde döşeme kalınlık kontrolü için bir buton bulunmakta. Burada size önemli olduğu için kullanıcılarımızı uyarıyoruz. Döşeme tiplerini otomatik olarak belirlemek ister misiniz? Yani belirlemeseydiniz bile şu an program sizi döşeme tiplerinin belirlenmesi konusunda uyaracaktı. Biz belirlediğimiz için hayır butonuna tıklayalım. Bu bölümde eleman filtreleriniz, kat filtreleriniz gördüğünüz gibi bir arayüz yardımıyla gösterilecektir. Örneğin D101 döşememizde birinci katta 4 tipinde belirlenmiş. Bu neymiş? İki yönlü komşu kenar süreksiz bir döşememizmiş. Mevcut döşeme kalınlığını 12 cm olarak belirlemişiz. TS500'e uygun olarak hesaplanan gerekli döşeme kalınlığı ise 11.9 santimmiş. Durum olarak da yeşil tikle yeterli olduğunu göstermekteyiz. Alt bölümlere inelim. Biz birinci kat için belirleme yapmıştık. Döşeme tiplerini belirlediğimizden birinci kat için alt bölümleri inceleyelim. Gördüğünüz gibi hepsi yeşil. Tip belirlenemedi şeklinde tipin belirlenemediği döşememiz bu bölümde gösterilmekte. Yeşil tik. Şurada bir elemanımızda gerekli döşeme kalınlığı yeterli olmamış gördüğünüz gibi. D141 döşememiz. Bu durumda da kırmızı çarpıyla bizi program uyardı. Şimdi bu bölümden isterseniz şimdi 11.9 olarak belirlenmiş hesap tarafından. Bu bölümden siz isterseniz 12 olarak değiştirip yeterli duruma getirebilirsiniz. D141 döşememizi 12 santim yaptığımızda burada otomatik olarak gördüğünüz gibi elemanımız 12 santim olarak da güncellenmiş oldu. Tekrar arayüzümüze geri dönelim. İncelemeye devam edelim. Tüm elemanlarımız kurtarır hale geldi. Bu bölümden rapor oluştur butonuna tıklayarak da yapılan hesaplar için rapor oluşturabilirsiniz. İlk bölümde bir görsel sunmaktayız. Tipler ve açıklamaları bu bölümde belirtilmekte. Kullanılan semboller ve açıklamaları, daha sonra döşemeye ait kısa kenar, uzun kenar gibi M oranları, alfa S oranları gibi durumları bu bölümde gösterilmektedir. Bunu da PDF ve Word formatında isterseniz raporunuza ekleyebilirsiniz. Örneğin yapınıza sonradan bir döşeme eklediniz. Otomatik olarak bu döşeme yapınıza eklenecektir. Mesela ben şu bölüme bir tane döşeme eklemek istiyorum. Akstüret diyelim. Şimdi buraya bir tane döşeme ekleyelim. Eklediniz. Tipini yine belirlemediniz. Belirlemeyi unuttunuz. 144 etiketiyle geldi. Döşeme kalınlıkları kontrol dedi. Döşeme tiplerim yeniden belirlensin dedim. Kattakiler dedim yine. 144 tipiniz gördüğünüz gibi geldi bu bölüme döşemeniz. Otomatik olarak da Kat 1 için 144 numaralı etiketli döşemeniz bu bölümde gözüktü gördüğünüz üzere. Şimdi de perde kalınlıkları kontrolünü inceleyelim. Perdelerin kalınlıkları için TBD 2018 7.6.1.2'deki maddelerin sağlanması gereklidir. Yapımızda ilk kat yüksekliğim 4,5 metre. Öncelikle A maddesini inceleyelim. A maddesinde dikdörtgen ve poligon perdelerin gövde bölgesindeki perde kalınlığı kat yüksekliğinin 1/16'sından ve 250 mm'den küçük olmayacaktır denilmektedir. 450 bölü 16 28,12 cm etmekte ve 25 cm'den az olmayacak denilmektedir bu koşulda. Örneğin şurada kirişimi sileyim ve bu alana bir perde tanımlamak isteyeyim. 25 santim kalınlığında olsun bu perdem diyorum. Minimum 25 koşuluna uymak için. Daha sonra bu bölüme bir perde tanımladığımda gördüğünüz gibi TBDY'ye perde kalınlığı uygun değildir şeklinde bir uyarı verilmekte. Bu bölümde kullanıcılarımıza esneklik sağladık. Buna rağmen 25 cm kalınlığında perde tanımlamak isteyebilirsiniz. Bu durumda tamam dediğinizde gördüğünüz gibi perdeniz tanımlanacaktır. Ancak düzenle perde kalınlık kontrolü butonuna tıkladığınızda gördüğünüz gibi 450 bölü 16 yani 28.1 değerinden küçük olamayacağı bu bölümde durum olarak gösterilmektedir. Yine döşemelerdeki gibi buradan kalınlık değiştirmek isteyebilirsiniz. Mesela 30 santim yaptım ben burayı. Gördüğünüz gibi yeşil tik ile durum kurtarır hale geldi. Tamam butonuna tıkladım. Ve çıktığımda da gördüğünüz gibi perdem 30 santim olarak düzeltildi. B maddesini inceleyelim bir de. B maddesinde ise bunun için bir perde tanımlayalım. Tutulmayan boyunun 1/30'undan küçük olmayacaktır denilmektedir. Örneğin şu bölüme bir perde tanımlayalım. Elemanları birleştirdim. Düzenle, perde kalınlık kontrolü, P3 perdesi. Gördüğünüz gibi A maddesi daha bu bölümde kritik olduğundan A maddesinin kritikliğini gösterdi. B maddesinde tutulmayan boyunun 1/30'u 1/30'undan küçük olmayacak denilmekteydi. O yüzden bu bölümde yeterli oldu. C maddesinde ise poligon bir perde tanımlayalım. Bunu da bu bölüme tanımlayalım.
Düşey elemanları birleştir diyelim ve poligon bir perde oluşturalım. Orta bölümde bulunan perde gördüğünüz gibi iki ucundan başka bir perde ile tutulu. 450 bölü 20'den 22,5 santim. Diğer kritik bir durum ise 25 santimdi bunun için. Şimdi bu bölümü gördüğünüz gibi bir perde tanımladım. A numaralı maddeden kritikliği kurtarmak için, yani kontrol sağlamak için tekrar şurayı 300 olarak düzeltelim, değiştirelim. 300 olarak tanımladım kat yüksekliğini. Şimdi C maddesini kontrol edelim. Gördüğünüz gibi bu perdemiz iki ucundan tutulu ve 20 santim olarak tanımladım. 450 bölü açıklığı 20'den 22,5 santim. Diğer bir kritik durum ise 25 santim olması gerekiyor. Düzenle bölümünden perde kalınlık kontrolünü tıkladığımda gördüğünüz gibi bu bölüm 25 santim olarak güncellendi. Dikdörtgen perde gibi bölümden değişiklik yaptığınızda modelinize yansımayacak. Perdeleri ayırıp tek tek özellikleri değiştirmeniz gerekmekte. Düşey elemanları ayır diyoruz. Tüm elemanları seçiyorsunuz. Daha sonra özellikler 30 santim olarak belirledik. Kapatalım. Düşey elemanları tekrar birleştir dediğinizde bu bölümden perde kalınlık kontrolünü gördüğünüz gibi sağlamış olarak gözükmektedir. Yine kat bazında bu bölümden kurtaran, kurtarmayan, başarılı ve başarısız elemanları tek tek filtreleyebilirsiniz. Yine rapor oluşturabilirsiniz. Raporda işte A maddesi, B maddesi, C maddesi gösterilmekte ve hangi maddelerin için kritiklik durumunun hangi maddeye göre belirlendiği parantez olarak yanında yazılmaktadır. Bu videomuzda döşeme ve perde kalınlıklarını nasıl belirleyeceğimizi ele aldık. Bir sonraki videolarda yeni özelliklerle görüşmek üzere.